Yukarıdaki verilere göre E K C açısı alfa kaç derecedir? A B C D karesinin bir kenarına A dersek B C uzunluğu da A olacaktır. E F B K karesinin bir kenarına B dersek B K uzunluğu da B olacaktır. Buradaki açıya teta diyelim. Bu açı doksan dereceyi tamamlayacağından doksan eksi teta olmalıdır. E F B K karesinin bir iç açısı da doksan derece olacağından bu açı teta olmalıdır. Bu durumda A B F üçgeni ile B K C üçgenlerinin kenarları A ve B olduğundan ve aradaki açılarda teta olduğundan kenar açı kenar bağıntısına göre benzerlik oranı bir olan üçgenlerdir. Yani eş üçgenlerdir. O halde bu üçgende A B F üçgeni ile C B K üçgenleri birbirlerine eş olduğundan aynı açıların karşısındaki kenarlar aynı olacağından bu üçgende A'nın karşısındaki açı yüz yirmi derece olduğundan bu üçgende A'nın karşısındaki açı tamamı yüz yirmi derece olmalıdır. Karenin bir iç açısı zaten doksan dereceydi. O halde alfa açısı yüz yirmi eksi doksandan otuz derece olarak bulunur. Cevap C seçeneğidir.